Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Çin, Türkiye Şanghay İşbirliği Örgütü'ne üyelik başvurusu yaparsa değerlendiririz. Değerli izleyenler, Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Geng Shuang, Türkiye'nin Şanghay İşbirliği Örgütü'ne üyelik başvurusu yapması durumunda bu başvuruyu değerlendirmekte istekli olduklarını açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Şanghay İşbirliği Örgütü'ne üyelikle ilgili şu ifadeleri kullanmıştı. Şanghay Beşlisi içerisinde Türkiye niye olmasın? Sayın Putin bunu değerlendiriyoruz gibi bir ifade de kullandı. Temenni ederim ki orada olumlu bir gelişme olması halinde, yani Türkiye'nin Şanghay Beşlisi içerisinde yer alması bu konuda çok daha hareket etmesini sağlayacaktır diye düşünüyorum. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Geng Shuang, Türkiye'nin ŞİÖ'de diyalog ortağı statüsünde bulunduğunu hatırlatarak bugüne kadarki yakın işbirliğinden memnuniyet duyduklarını söyledi. Günlük basın toplantısında konuşan Shuang, ŞİÖ'nün diğer ülkeleriyle birlikte bu konuyu ŞİÖ kurallarına uygun bir şekilde inceleme ve mutabakat için görüşmeler yapma konusunda istekliyiz. Rusya'dan konuyla ilgili bir açıklama gelmiş. Rusya Parlamentosu'nun Üst Kanadı Federasyon Konseyi'nin Savunma Komitesi üyesi Alexey Pushkov, Twitter paylaşımında Türkiye'nin Şanghay İşbirliği Örgütü'ne üyeliği Erdoğan için mantıklı bir adım olurdu. ŞİÖ Avrupa Birliği'nden farklı, onun yerine geçemez. Fakat Avrupa Birliği'nden farklı olarak ŞİÖ üyeleri tamamen egemen ifadelerini kullanmıştı. NATO üyesi Türkiye 2013 yılında ŞİÖ'ye diyalog ortağı olarak katılmıştı. Türkiye, örgütün herhangi bir statüdeki tek NATO üyesi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.